Rektörlüğümüz Senato Salonu'nda gerçekleştirilen atölye çalışmaları kapsamında üniversitemiz yönetimi, Hemşirelik Fakültemiz yönetici ve bölüm başkanlarıyla bir araya geldi. Fakültelerimizin yıl boyunca gerçekleştirdiği faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçların ele alındığı atölye çalışmaları öğleden sonraki oturumda Hemşirelik Fakültemizde devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantıda fakülteye ilişkin bazı veriler paylaştı. Rektörümüz geçtiğimiz yıl yapılan atölye çalışmalarında dile getirilen ihtiyaçların gerçekleşme durumlarının yanı sıra akademik kadro karşılaştırmaları ve yetkinlik analizine ilişkin bilgiler verdi.
Her birimiz attığımız adımlarla ilgili şüphesiz birbirimizi hem bilgilendirmek hem de gereken ihtiyaçlarımızı en yetkili kurullarımızla konuşup onunla ilgili adımlar atmakla sorumluyuz.
Rektör yardımcımız Profesör Doktor Ayşen Apaydın'ın akademik kadrolar konusunda sunum yaptığı toplantıda Hemşirelik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayfer Tezel, bölüm başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve fakülte sekreteri sırayla söz aldı. Konuşmacılar yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetleri anlatırken fakültelerinin öncelikli ihtiyaçlarını dile getirdiler. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda anket yapılarak katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanlar belirlendi.